Merhaba, Burdur Yoga Merkezi'nin YouTube sayfasındasınız. Atiye ben. Bugün yeni bir pozda daha sizlerle birlikteyiz. Pozumuz yine ayakta kültürel bir poz, bir duruş. Padahastasana. Bazı kaynaklarda uttanasana diye de duyabileceğiniz, öne eğildiğimiz Standing Forward Bend, Hands Under Feet Pose. Yani pozun tamamını çevirmemiz gerekirse ellerini ayaklarının altına koyup öne eğildiğin duruş demek istiyor. Anlattığımda birazdan daha anlaşılır olacak. Ayaktayım, ayaklarım kalça genişliğinde, yandan daha rahat görebileceğinizi düşünüp yan dönüyorum. Derin bir nefes alacağım. Kollardan yukarıya doğru uzanacağım. Nefes verirken öne doğru katlanıyorum. Şimdi bu katlanma herkes için bu kadar rahat olmayabilir ya da daha rahat olabilir. Kendi beden ölçünde istersen buradan yakala. Yetişebiliyorsan buradan yakala. Pozun tam adında da ayaklarının altına ellerini yerleştir, başının tepesini bırak. İstersen bunu yanlarda da yapabilirsin. Başının tepesi yeri göstersin, bacaklarına doğru iyice kapan. Nefes alıp vermeyi unutma. Bu duruşta bir dakika kadar kalabilirsin. Ve al nefesini. Kollardan yukarı doğru uzan. Nefesini verirken indir kollarını yine. Duruşun faydalarına bakalım birazcık. Duruş bedeni öne doğru ittiği için, başımızı öne doğru ittiği için başa doğru kan akışının gerçekleşmesini sağlıyor. Birazcık bizi sakinleştiren, dinginleştiren bir poz yine. Omuru esnetiyor, uylukları açıyor, kuvvetlendiriyor. Kabızlığın ve adet dönemi rahatsızlıklarının üstesinden gelinmesine yardımcı oluyor. Göbek kasılmasından dolayı sindirime yardımcı oluyor. Ve yine bizleri daha enerjik, anti-aging etkisiyle kanın başa doğru akmasını sağladığı için daha genç, daha dinamik bir görünümde kazandırıyor. Tabii ki pozun tamamlayıcı duruşu da var. Öne doğru kapandığım için arkaya doğru kapandığım bir duruş. Bunu da bir sonraki videoda inceleyelim. Ardha Chakrasana'yı. Pozun son olarak sınırlamalarından bahsedeyim size. Evde yaparken baş dönmesi olanlar, hipertansiyon olanlar, spondilosisler, kalp problemi, omurga problemi olanlar birazcık dikkatli olsunlar. Hatta bunu mümkün olduğunca uzman eşliğinde yapmaya gayret göstersinler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.